Şöyle bir ifade verilmiş. X artı iki ile y eksi üç sayıları doğru orantılıymış. Eğer herhangi iki büyüklük doğru orantılıysa onlar bölüm biçiminde olur. Yani biz bir denklem oluşturursak orantı denklemi şu olacak. İkisi birbiriyle doğru orantılı bölüm biçiminde olacaklar. Şöyle y eksi üç biçimde. Eğer ters orantılı olsalardı çarpım biçiminde olacaklardı. Biz bunu iki ayrı duruma uygulayacağız. Yani şunu diyeceğiz. Birinci durum, sonra ikinci durum. Bu denklemi birinci durumda ve ikinci durumda yazacağız. İkisi birbirine eşit olacak. Çünkü orantı hiçbir zaman değişmez. Sabittir. Şimdi birinci duruma uygulayalım. Birinci durumda şunu yazıyorum. X artı iki bölü y eksi üç. İkinci durumdaki x artı iki bölü y eksi üçe eşit olacak. Birinci durumdaki sonuçla ikinci durumdaki sonuç aynı çıkacak. Birinci durum şurası. X üç iken y dörtmüş. İkinci durumda burası. X sekiz iken y ne olur? Birinci durumda x yerine üç yazıyorum. Şuraya. üç artı iki. Y yerine dört yazıyorum. Şuraya. dört eksi üç eşittir. İkinci durumda x yerine sekiz yazalım. sekiz artı iki. Y değerini bilmiyoruz zaten. Bulmak istediğimiz o. Şöyle oldu. Şimdi sayıları hesaplayalım. Burası beş bölü bir. Şöyle yana doğru yazıyorum. Eşit oldu. Bu taraf on bölü y eksi üç. Önce sadeleştiririz. beşe bölüyorum bir, beşe bölüyorum iki. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Şuradan bir kere y eksi üç, y eksi üç eşittir bir kere iki, iki. Eksi üçü atarız karşıya. Y eşittir beş gelir. Aradığımız y değeri beşmiş.